Evet arkadaşlar, bugün sizlere Hexxit Server kurulumunu göstermiştim. Tekkit Server nasıl kurulur onu göstereceğim. Şimdi hızlı anlatacağım çünkü maddeler aynı, sadece bir yer farklı. Giriyoruz hemen. Tekkit yazıyoruz. Tekkit Teknik platforma girip server download'ı indiriyoruz. İndirdikten sonra şöyle çıkıyor işte. Aynı Hamachi'de yaptığımız gibi IP şuraya, online modu buraya yapıştırıyoruz. Yani server IP, ilk önce Hamachi IP'nizi buraya yazıyorsunuz. Göstereyim hemen. Şuradaki PV4 adresini kopyalayarak yapıştırabilirsiniz. Online modu false yapın. PvP size kalmış. O PvP demek player vs player'dan, yani birbirinize vurabilmenizdir. Sonra işte bunları yaptıktan sonra launch'a geliyorsunuz. Önemli olan burası, lütfen dikkatle izleyin. Düzenle diyoruz. Buraya normalde bilgisayarlarda anlatırken video durdurup yapıyorlar. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Aynı şey, size verdiğim Hexxit kodunun aynısını yani göstereyim hemen şöyle. Şu kodun aynısını alıyorsunuz. Tekkit yazıyorsunuz. Sileyim ben. Hexxit sadece Tekkit yazın. Sonra launch'a basarak çalıştırın. Arkadaşlarınızın girmesi için daha önce söylemiştim. Tekkit Teknik Launcher'dan Tekkit'e girip şey yapması lazım. Multiplayer'dan Hamachi IP'nizi girip yazıp girmesi lazım. Şu launch'u başlatmadan, şuradaki launch'u başlatmadan arkadaşınız size bağlanamaz. Yani serverinize giremez. İlk önce şunu açacaksınız servere girmeden önce, beraber oynamadan önce. Böyle yüklenecek. Şimdi buraya bekleyin biraz. 2 dakika olur. Yani siz serveri ilk açtığınız için biraz benimkinden biraz daha uzun sürer çünkü ilk yüklemesi. Burada birazdan işte preparing world diyecek. Dünyayı yükleyecek birazdan. Şurada gördüğünüz gibi konsol var. Şurada 10 seconds dedi, bekleyelim. İşte burada gördüğünüz gibi yüklemeye başladı dünyayı. Bakın, izleyin şimdi. Birazdan yüklenecek. Loading craft dedi. Yükleniyor yani modlar. İlk önce modlar yüklenir, sonra dünya yüklenir. Preparing level world dedi. 0, işte bu 6, 28, done. Done dedi mi arkadaşlar size artık bağlanabilir demektir. Ben kapatıyorum şimdi. İşte Tekkit serverde böyle. Yani şunları açmayın sakın. Sadece launch'u açmanız yeterli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.